2005 yılında Nantes Mimarlık Okulu'nda mimarlık okumak için buraya geldim. 3 sene lisans, 2 sene master okudum ve bittikten sonra da her şey yolunda gittiği için ve Nantes şehrini çok sevdiğim ve yaşaması keyifli olduğu için burada kalmaya karar verdim. Nantes'ta hayat çok keyifli. Bisikletle işime ve evime gidip geliyorum. Alışverişimi bisikletle yapıyorum. Sporuma bisikletle gidiyorum. Bir sürü kültürel aktiviteler oluyor. Onlardan yararlanabiliyorum. Konsolosluğa herhalde 3-4 ayda bir uğruyorum. Seçimler için uğradığım oldu. Noter işlemleri için uğradığım oldu. Vekalet vermem gerekti. O yüzden vekalet işlemi yaptırmak için uğradım. Önceden internette arıyordum tabii. Bulamayınca tanıdıklarıma soruyordum. En kötü ihtimalle telefon açıyordum. Çok uzun bekleme süreleri oluyordu telefonda. Tabii bu tarz şeyler artık <laughs> tarih oldu. Şimdi İnternete girip istediğim saat ve güne randevu alabiliyorum. Randevu tabii alınca da kendi işlerimi de ona göre organize edip istediğim zaman da işlerimi halledebiliyorum. Bu randevu alacağım zaman da tabii getirmem gereken bütün belgeleri bana randevu sistemi verdiği için belgelerde de sorun çıkmıyor. Tekrardan gelmek zorunda kalmıyorum. Artık ne kadar örnek getirmem gerekiyorsa onu biliyorum. Onları çektirip önceden dosyamı tamamen hazırlayıp getirip kısa bir sürede işlemlerimi konsoloslukta halledebiliyorum. Her şey daha daha kolay bir şekilde, daha akıcı bir şekilde gerçekleşiyor.
E-konsolosluk sistemini kullanıyorum. Çok bize faydası oldu. Her şeyler daha rahat ve daha çabuk yapılıyor. Teknolojiyi öğrenmemiz açısından da böyle sistemlerin gelmesinin de çok faydası oldu. Onun için biz de kendimizi biraz daha teknolojiye uydurmuş olduk.
Bir hafta önce internetten randevu aldım eşimin askerlik işlemleri için. Bugün evrakları alıp geldik. Çok kısa bir sürede, 5-10 dakika içerisinde işlem tamamlandı. Memnun kaldık.
Özellikle randevu modülü sayesinde konsolosluk işlemleri belli bir zamanda ve kısa bir sürede halledildiği için eskiden konsolosluklarda görmeye alışık olduğumuz kalabalıkları bugün artık göremiyoruz. Bu bizler için çok daha sakin, huzurlu bir çalışma ortamı anlamına geliyor.
Vatandaşımız ise kapıda beklemeden medeni şartlarda, çağdaş bir ortamda konsolosluğa gelip kendisinden talep edilen belgeleri sunarak çok kısa bir süre içinde işlemini sonuçlandırabilmektedir.